Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda girilen bir sayının pozitif mi yoksa negatif mi olduğunu bulan programı Java kodlarıyla birlikte yazacağız. İlk önce bir değişken tanımlamamız lazım. Biz burada tam sayı kullanacağız. Yani int, integer kullanacağız. Değişkenimizin adı da sayı olsun. Integer sayı, örnek olarak bir sayı girelim 10. Biz bunu kullanıcıdan da nasıl alacağımızı da göstereceğim bu örneği yaptıktan sonra. Şimdi ilk önce sayıyı tanımladık. Arkadaşlar, bu sayıyı tanımladıktan sonra şimdi Java çalışırken şöyle yukarıdan aşağı doğru çalışıyor. Kodları tek tek inceliyor. Şimdi biz ilk önce bir sayı adında bir tam sayı değişken tanımladık. Bunu yaptıktan sonra biz bunu bir koşula bağlamamız lazım. Yani bu sayı sıfırdan büyük mü olacak, küçük mü olacak? Bir koşulla, hani küçükse negatif, büyükse pozitif yazdırsın. Bunu biz if ve else ile yapacağız arkadaşlar. If deyip tab'a bastığımız zaman bize otomatikmen bu şekilde iskeletini getiriyor. Biz kendimiz de yazabiliriz tek tek bu şekilde. If dedikten sonra parantezimizin içine koşulu yazıyoruz. Yani sayı eğer sıfırdan büyükse. Şimdi süslü parantezlerimizi açıyoruz. Yani diyoruz ki eğer şu koşul gerçekleşirse hangi olay olsun? Yani biz eğer sayı sıfırdan büyük olursa ekranımıza desin ki sayı pozitiftir. Sayı pozitif desin. Şimdi else if diyoruz. Neden else if diyoruz? Sayı negatif olma durumu var. Bir de sayının sıfır olma durumu var. O yüzden else if diyoruz. Çünkü bir koşulumuz daha var. Else if dedikten sonra arkadaşlar şuraya koşulumuzu yazacağız. Diyeceğiz ki bu sefer de eğer sayı sıfırdan küçükse ekranımıza da bu sefer sayı negatif yazacağız. Peki bu olayların hiçbiri gerçekleşmez ise, yani sayı ne sıfırdan büyük ne sıfırdan küçük, bu iki durumu da gerçekleştirmezse, yani kısacası arkadaşlar sayı sıfıra eşit olursa tekrar sayı giriniz yazsın ekranımıza. Biz de son koşul olarak else. Else demek de yani hiçbir durum gerçekleşmezse, yukarıdaki koşullardan hiçbiri gerçekleşmezse en sonda yapılacak işlem. Else yani değilse demek arkadaşlar. Burada ekranı diyelim ki system out println diyelim. Tekrar sayı giriniz diyelim. Bu arada arkadaşlar, NetBeans'te System out println'i uzun uzadıya da yazabilirsiniz. Ama kısa yolu şu şekilde sout deyip tab'a basarsak bize system out println'i otomatik şekilde veriyor. Yani sout artı tab'a basarsak bize hazır bu şekilde verebiliyor. Ya da tek tek de yazabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Şimdi biz koşulumuzu gerçekleştirdik. Bakalım bir çalıştıralım. Şimdi sayımız 10. Bize sayı pozitif yazması lazım ekranımıza, eğer doğru çalışıyorsa. Gördüğümüz gibi sayı pozitif yazdım. Peki sayı, hatta şöyle başına eksi koyalım. Peki eksi bir sayı olursa gördüğümüz gibi sayı negatif yazdı. Peki sayı ne eksi ne artı, yani 0 olursa tekrar sayı giriniz yazdı arkadaşlar. Peki kısaca bir de şeyi anlatayım. Peki kullanıcıdan nasıl sayı alırız? Hemen onu da anlatalım. Şimdi ilk önce biz bunu scanner ile yaparız arkadaşlar. Şöyle scanner oku eşittir new scanner, şöyle system nokta in. Şimdi buranın mantığı şu. Hata veriyor. Şimdi hemen onu düzelteceğiz. Şu kısım hiç değişmez. Sadece şu oku olan kısım değişebilir. O da değişken tanımlamadaki isim ataması gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar burayı. Biz burada bu hatayı düzeltmek için burayı seçip import, fix import tıklarsak bizim bu hatayı giderecektir. Yani yaptığı işlem şu aslında, yani dahil etti buraya bize. Çok sınıf veya başka kavramlar kullanmak istemiyorum basit anlattığım için, basit düzeyde. İleriki derslerde inşallah onlara da değineceğiz. Şimdi şu aslında şey demek. Kullanıcıdan artık sayı alabilirsin. Bize bunu söylüyor. Şimdi biz sayıyı tanımladık. Int sayı dedik. Aynı değişkenler mantığındaki gibi nasıl değişken tanımlıyorduk? Sayı deyip buraya mesela 10 giriyorduk. Şimdi buraya da değer girerken ilk önce şurada değişken tanım, hani şurada isim olarak verdiğimiz oku nokta next, eğer bu durumda sizde çıkmazsa ctrl space basarak next int, yani tam sayı değer almasını istiyorum. Siz burada short'u da seçebilirsiniz, float'ı da double'ı da seçebilirsiniz. Size kalmış. Ben basit anlatmak adına, anlamanız adına int kullanacağım. Next int. Zaten yanında da ne tür olduğu yazıyor. Buradan da next int'i seçtiğimiz zaman kullanıcı sayı girebiliyor. Tabi bunun öncesinde şöyle system out println deyip bir sayı giriniz desek daha güzel olur. Çünkü neden? Kullanıcı bir sayı gireceğini bilsin.
Şimdi bakın bir sayı giriniz dedi. Sayı 15 diyelim mesela sayıya. Bakın sayı pozitiftir dedi. Biz bu bir sayı giriniz yazmasaydık eğer bu şekilde çıkacaktı. Yani sayı gireceğini bilmiyorduk yani ama 15 yazdığımızda aynı şekilde çalışacaktı. O yüzden ufak bir bilgilendirme metni gibi düşünebiliriz orayı. Bu şekilde gördüğümüz gibi programımız çalışıyor. Bu derslik anlatacaklarım bu kadar. Bize destek olmak için Instagram sayfamızda açıklama kısmında bırakacağım. Oradan da örnekler adına, diğer dersler adına, yazılım namına birçok post paylaşıyorum. YouTube kanalıma da abone olursanız bize desteklerinizi göndermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere.